5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 178 Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa 178 Öğrendiklerinizi uygulayınız 1. Aşağıdaki kareli kağıda çizili kare ile dikdörtgenin kenarlarını, iç açılarını ve köşegenlerini ölçünüz. Ölçüm sonuçlarından yararlanarak bu dörtgenlerin özelliklerini belirleyip benzer ve farklı yanlarını açıklayınız. 2. Aşağıdaki izometrik kağıda çizili paralelkenar, eşkenar dörtgen ve yamuğun kenarlarını, iç açılarını ve köşegenlerini ölçünüz. Ölçüm sonuçlarından yararlanarak bu dörtgenlerin özelliklerini belirleyip benzer ve farklı yanlarını açıklayınız. 3. Aşağıdaki izometrik kağıda kare, dikdörtgen, paralelkenar, eşkenar dörtgen ve yamuk çiziniz. Çizdiğiniz dörtgenleri adlandırınız. Cevap. 5. Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 178 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.